Herkese tekrardan merhaba. Uzun bir süredir tekne videosu çekmiyorduk. Tatildeydik. Bu arada bayram. Tüm izleyenlerimizin bayramını kutluyorum. Almanya'dan misafirlerim geldi, yeğenlerim geldi. Onları gezdireceğim bugün. Bakalım nasıl geçecek. Umarım keyif alırsınız. Bu arada izlenme oranlarımız bayağı yüksek. Teşekkür ederiz ama abone olmuyorsunuz. Gizli gizli izliyorsunuz. Lütfen abone olun. Ee, Bodrum'da bir tane drone uçurmuştuk. Drone'umuz kaybolmuştu. Gerçi bulduk ama o drone işe yaramıyor. Sağ olsun Almanya'dan kardeşim dayanamamış. Aynı zamanda yeğenlerimle beraber bana bir tane çok güzel drone yollamış. Bundan sonra umarım güzel böyle havadan da görüntüler çeker sizlerle paylaşırız. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Ne yapacaksın Kutay? Denize mi gireceksin? He? Girdin sen. Berkay sen? Ne oluyor öyle şımarıyorsun?
Yüzeceğim.
Hadi yüz bakalım. Lütfen siz ne yapıyorsunuz?
Ocağı açmaya çalışıyorum da çok teknolojik açamadım.
Ne olacak? Ne olacak ocak açılınca? Ne, neler yapacağım bize?
Piknik börek.
Börek, iyi, hadi bakalım.
Kek börek.
Oo. Kekler hazır mı Nilüfer Hanım?
Hazır.
Hazır. Sen yaptın galiba. Gene numara yap.
O kekleri ben yaptım. Hazır mı derken hazır, yemek için hazır.
Ha, yemek için hazır. Siz yaptın.
Börekler şey, fabrikasyon.
Fabrikasyon ama onlar da güzel su böreği. Vallahi iyi olmuş ama kekler fena gözüküyor. Muffin mi diyorlar?
Ma.
Almanyalılar nasıl, iyi misiniz? <laughs> Oh, yüzüyor yiyenler.
Nereye? <laughs>
Berkay nasıl gidiyor, eğleniyor musun?
Heh. Çok iyi.
Çok iyi. Türkiye mi güzel, Almanya mı güzel?
Tabii ki İstanbul, Türkiye.
İstanbul, Türkiye. Neden?
Çünkü onlarda daha çok güzel yerler var ve daha çok güzel he, denizler, havuzlar var.
İstanbul'da.
Evet.
Aa iyi be. Aferin. Kızım sen de mi bebek oldun?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Atalım.
Berko elindeki ne ya? Çok değişik bir şey o ya.
Baksana.
Vay. Eh gitti. Ece ablası tut gidiyor gidiyor gidiyor.
<laughs>
Dedim ne tuttun?
İsmarit.
İzmarit, bir tane de istavrit var.
Bir tane
Helal olsun kız. Vallahi bravo. Burada da tutuyorlar.
balık deneyimi.
Abi. Bunlar fena. Ay maşallah be. Kova boyunda. Oy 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 oy. Güzel uskumrular var. İstavritler devam. Bugün kısmetler çok. Bir tane çinekop var. Uskumru var. Uskumru fena. İstavritlerimiz var. İri istavritler, güzel istavritler. Burada da yine izmarit istavritler. Bugün bereketli bir gün. Bayram dolayısıyla herkes yüzmeye gelmiş. Sahil kalabalık. <laughs>
Kuzenlerim gelirken Almanya'dan drone getirmişler D J I'ın. Onu deniyoruz babamla, arka bahçeye çıktık. Geçen seferki drone faciasından sonra bu oldukça stabil tabii. Hava rüzgarlı bayağı, ona rağmen İnşallah daha güzel tekneli drone'lu videolar gelecek.
Almanya'dan drone'umuz geldi. Biz de ilk deneme uçuşlarını yapıyoruz. Bizim eskisine hiç benzemiyor. Vallahi gayet iyi. İstediğin gibi kumanda edebiliyorsun ve rüzgarlı havada da sabit duruyor. Şöyle havaya kaldıralım. Gayet güzel, başarılı. D J I'ın Mavic modeli. Kardeşime teşekkür ederim. Kıyamamış, yollamış. Ötekini kaybettik. <laughs> Gerçi bulduk ama çok zor oldu.
Güzel.